Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bu arada ben yeni bir bilgisayar aldım. Ve uzun zamandır da video gelmiyordu. Bu arada bilgisayarım Monster Notebook. Right, ekran kartı R T X elli elli ve beş bin elli söyleyeyim. Ee, RAM otuz iki gigabayt. Hmm, ve RAM sekiz veya on altıdır herhalde ve sekiz herhalde. Ee, bir S S D'miz de bir terabayt. yüz kırk iki F P S alıyoruz oyunumuzda. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Hem de çok uzun zamandır, üç dört veya beş altı aydır gelmiyordu. O yüzden bugün de bir video çekeyim. O günden sonra artık şey olarak, düzenli olarak bir video gelecek. Bu arada bu Minecraft'tan hiç dünyamız yok. Oyunumuza daha yeni başlıyoruz. Hemen başlayalım. Dünyalar sıfır diyor. Yeni dünya oluştur diyelim. Dünyamı ne yazalım? Ee, adımızı, dünyanın adını ne yazalım? Tarihi yazalım. Bugün ayın kaçıymış? yirmi beş on iki yirmi beş. on iki bin yirmi beş, tamam. Vi, videosu. Videosu. Tamam. Bunu yapalım. Zorlu normal olsun. Hile falan yok. Oluştur diyorum. Oluşsun bakalım. Dur, işlemciyi söylemedim. İşlemcimiz de Intel Core i yedi üç bin yedi yüz X. Hemen ağaç kırarak başlayalım. Bu arada seksen sekiz ve yüz kırk iki F P S alıyoruz. F P S'imiz bayağı fazla. Bu arada Minecraft'ta iyi bir yerde doğduk böyle. Ağaçların olduğu bir yerde. Sakin. Hem böyle yerlerde yapraklar da var. İyi oldu. Fırınımızda bunları yakabiliyoruz. Ee, mesela biz et pişireceğiz. Anladım, tamam mı? İşte o zaman da bunlarla yakabiliyoruz etimizi. O yüzden bunlardan da bol bol hem de toplarız. Ç-, çok iyi olur bunlardan toplarsak da.
Hem iyi bir ev yaparız böyle. Ama kömür sorunu olabilir. Çünkü meşalemiz falan yok. Olmadığı için. Biliyoruz. iki, üç, dört, beş. Sonra oluyor işte. Şunları bir kıralım da en az bir yirmi odunumuz olsun. O kadar gerek var. Biz yine ekstradan alalım. Belki işimize falan yarar evimizi yapınca. Hani çatı falan da yapacağız ya. O yüzden işimize yarar. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunları oduna dönüştürelim. seksen dört tane oluyormuş. Birini koydum oraya. Tamam, yirmiyi de buraya koydum. Böyle alalım. Bunu böyle koyalım. Tamam. Ee, bak mesela bak. Şşş, nereye yapayım? Bu arada ee, ileride bat. Aa, köy var. Çok iyi be. Dur bir, bir köye gidelim. Herhalde yağmacı kulesi de var ya. O sıkıntı olabilir. Bu kadar şanslıyım ki. Aa, yağmacının kulesi var. O zaman oraya bir bab şey yaparız. Birazcık ve eşyalarımızı bir geliştirelim. Bir şu köye birazcık bakalım. Hem de belki köyde dururuz ya. Çok iyi olmaz mı böyle ileride de oraya bir bak şey yaparız, baskın. Çok iyi olur valla. Ve evlere bakalım. Hatta bizim evimiz şu kule olabilir. Oradan hem or bir, belki dürbün de yaparız bulduğumuz eşyalarla. Hem yatağımız da olur. Çok iyi olur. Hem ekmek de yaparız. Bakın koyunlar da var. Yani biliyoruz. Biliyoruz. Bize şurayı göstereyim. Aha, iki. Bak iki. Heh, tamam. Hem go golem de var. Birazcık saman alalım şuradan şöyle. Çok fazla abartmayalım. Fazlası değil de yeteri kadar alalım. Mesela şunu da alalım. Tamam. Şunu da alalım. Bu kadar. Mesela de böyle yaparak bunu da alabiliriz. Ve şu eve bir bakalım neler varmış. Sandık var. Oo, set. Çok iyi oldu bu.
Az da olsa da yine iyi bir set yapmış olduk. Ha, bak sarı yatak. Bunu alayım. Sarıyı severim çünkü. Aa, minik ne yapıyorsunuz? <laughs> Hemen şurayı da açalım. O fırın var. Bu evde güzel olabilir. Şuraya falan bir yatak koyarız. Ama çiftliği de var. Evet, iyi olabilir bu ev. Bir bakarız. Birazcık bir eşya bakalım ya. Takasta ne var? Son. Tamam, bir gece zombi de öldürebiliriz. Aa, dur, çalışma masası yapalım bir tane. Hmm. Birazcık, birazcık da çubuk yapalım. kırk dört tane de çubuk yaptım. Güzel. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Oh, testere var. Taş kesici. Mesela bir tane taş bulursak onu kesebiliriz. Alalım, işimize yarayabilir. Ama kazmamız yok. Thank you. Aa, yağmacı kulesi de var. Orayı ne yapacağız bilmiyorum. Kötü olabilir o biz bu köy için. Birden baskın yaparlarsa bu ev bizim olsun bence. Hem buradan orayı da görebiliriz belki. Nerede bu? Aha, orada. Hı, şurada. Ha, iki tane kule varmış. Şuraya yatağımızı koyalım mesela. Bir de buraya değil de şu alt kata veya ha, bak şuraya yatağı kötü oldu bu da. Şuraya şunu koyabiliriz. Şöyle de yatağı koyalım. Oldu oldu. Güzel oldu. Çalışma masamızı da koyalım. Şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Ee, bir kılıç yapalım. Balta yapalım. Kazma yapalım. Ve çapa yapalım. Çünkü bir köy köyde olduğumuz için çapa da işimize yarayabilir. Ha, bu kadar yeter.
Tamam. Hem meşale sorunu da yok. Bakalım. Birazcık yemek bulmamız gerekiyor. O yüzden de birazcık şöyle bir birazcık yapalım. Özür dilerim ama yemek gerekiyor. Bir yerden taş bulup fırın da yaparız. Fırında pişirip yeriz. Ne de şurada. Domuz yemiyoruz. Domuz eti. Oyunda olsa da yemiyoruz. O şu tavuğu öldürmeyeceğim çünkü yavrusu var. Koyunu öldürelim. Bu arada yemek için öldürüyorum. Çok acıkmışız. Taş bulup fırın yapalım. Bence şu taşları alabilir miyiz ki? Alabiliriz. Ne olacak? Kürek yanlış mı gitti? Şuradan birazcık taş kasalım. Tam ta taştan alet edevatlar da yaparız. Hı.
Şimdi artık evimize gidelim. Şunu da çalalım. Fırın yapıp aa, kömür yok. Hmm. Şu evde de kalabiliriz aslında. Hah, ekmek var. Ekmek var. Çok iyi oldu. Patates de var. Kese de var. Ağaç da dikeriz. Şimdilik bir şurada uyuyalım bence. Tamam. Hayır. Bunları da toplayalım. O köylüye satarız. Hah, Şat sen demirci misin? Oo. Bir şeyler veriyor da. Hmm. Ama niye su basmış? Buradaki sandıkta o patateslerimiz var. Bizim evimize gidelim. Bizim evimiz şurasıydı. Yok, burası değildi, diğeriydi. Çünkü bizim evimizde çalışmamız falan da vardı. Diğer kule nerede ki? Heh, bizim evimiz şurası. Ya yağmacılar gelirse köye? Ama işte o da sıkıntı var. Yağmacı baskını. O sıkıntı. Bizimki orası. Taş e, alet edevatlar yapalım. Taş balta. Taş kazma. Taş kürek. Ve taş çapa. Tamam. Samanlarımız var.
Üç buğdayımız var. Bunlarla yirmi bir ekmek. İyi. Birazcık daha saman alalım. Şu tahta kılıçla alalım. O taş kılıcımızı daha iyi değerlendiririz. Birazcık hem ekmek de yapmış oluruz. Tamam, bu kadar. Yeter gibi görünüyor. Şu ileride ısınıcısından bir alalım. Tamam. on iki tane samanımız var. Tamam. otuz altı ekmek oluyor. Bunu şuna birleştirdik mi toplam elli yedi ekmeğimiz oluyor. Bir tane fırın yapalım. Fırınımızı şöyle koyalım. Bunu da öyle koyalım. Fırınımızı da şuraya yerleştirebiliriz. Şuraya. Birazcık da o yerdeki şeylerden toplayalım. Şu eski yerden. Şu tarafta. Hı. Bayağı toplayalım da bir şeyler yakarız ya. Bunlarla yakılıyordu. Bayağı bir toplayalım.
Hem de fazla var, öyle az da değil. Hem işimize yarıyor. Hem de etrafı güzelleştiriyor. Neymiş bunun adı? Yaprak döküntüsü. Hem aç da kalmayız. Hem de daha bol bol var. Bak, baksana. Yo, azalmışız ya sanki biraz. Birazcık daha alalım çünkü hemen bitiriyor şeyi. Hızlı yemek yapıyor da. Yemek pişerken çünkü hemen bir tanesi bitiyor. Bir yemek için en az e, kaç tane gerekir hiç bilmiyorum. Çünkü hiç yapmadım. E, ne kadar olduğunu. Çok güzel. İşte güzel. Tam işimize yarıyor yemek pişirmek için. Hem de bol bol bulabiliyorsunuz böyle ağaçlık yerlerde. Ama ağaçlık yerlerde oluyor, öyle açık alanda olmuyor öyle köyler gibi. Onun olması için bir ağaçlık yerler olması gerekiyor. Böyle fazla bulması için. Ağaçtan dökülüyor sonuçta yapraklar, adı üstünde yaprak döküntüsü. O envanterimiz doldu. Bu kadar mı aldık be? Bu kadar almamıştık. Ben bir sonra şu evet, keseye bir şeyler doldursak. Evet. Kese var ya. Şu deriyi de koyalım. Taş şeylerimizi koyamıyoruz. Kesemize. Ekmek koyalım çünkü yemeğimiz var. Hı, yok. Bunları da alalım. Tamam. Bence fazlası, daha da fazlası da hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Belki olta da yaparız. Ah. Ah. Ah, kömür de var. Eyvah. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.